Merhabalar sevgili öğrencilerimiz. Bildiğiniz gibi Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarım Ekonomisi Bölümü olarak öğrencilerimizle öğrencilerimizin kariyer planlarına ışık tutabilmek için bir süreden beri mezun öğrenci buluşmaları düzenliyoruz. Yükseköğretim sınavı ile yerleşecek aday öğrencilerimize ise tercih döneminde yardımcı olabilmek için ve bölümümüzü daha iyi tanımalarını sağlamak için mezun öğrenci buluşmalarımızı bu sefer tercih döneminde yapmaya karar verdik. Ve bu 2 hafta içerisinde kamuda, özel sektörde ve sivil toplum kuruluşlarında çalışan mezunlarımızla bölümümüzün öğretim üyelerinin sohbet edeceği bir video serisi planladık. Bugünkü konuğumuz mezunumuz Türkiye Yem Sanayicileri Birliği Genel Sekreteri Sayın Serkan Özbudak. Hoş geldiniz Serkan Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Serkan Bey bizim mezunumuz ve mezun olduğu günden bu yana da hem yaptığı kariyer sürecini hem de çalıştığı kurum hakkında bilgi vererek mezunlarımızın hangi kurumlarda çalışacağıyla ilgili de bir fikir sahibi olmalarını sağlayacak. Bu nedenle Serkan Bey özellikle ilk aşamada çalıştığınız kurumu ve konu kapsamını anlatabilir misiniz öğrencilerimize?
Tabii ki. Benim çalıştığım kurumun adı Türkiye Yem Sanayicileri Birliği Derneği'dir. Türkiye Yem Sanayicileri Birliği Derneği 1974 yılında kurulan köklü bir kuruluş. Türkiye'de karma yem üreticilerinin kurmuş olduğu birliktir. Karma yem üreticilerine mesleki, sosyal, teknik anlamda her türlü desteği sağlayan bir sivil toplum kuruluşudur. Gerçek anlamda bir sivil toplum kuruluşu mantığı yapmaktadır. Ben de orada 15 sene çalışmaktayım. Genel sekreter olarak bu kurumda çalışmaktayım. Ülkemize ve karma yem sanayine faydalı işler yapmaya gayret ediyorum.
Peki mezun olduktan sonra ki süreçte hangi kurumlarda çalıştın? Bugüne kadarki geldiğin süreci kısaca anlatabilir misin?
Evet. Ben 2000 senesinde mezun oldum Tarım Ekonomisi bölümünden. Daha sonra özel sektörde çalışmaya başladım. Dünya Ticaret Merkezi'ne girdim öncelikle. 2001 yılında Dünya Ticaret Merkezi'ne girerek yaklaşık orada bir 3 sene kadar çalıştım. Daha sonrasında bir özel boya firmasında 2 sene kadar dış ticaret müdürü sıfatıyla çalıştım. 2006 senesinde de Türkiye Yem Sanayicileri Birliği ile tanıştım ve Türkiye Yem Sanayicileri Birliği'nde 2016 yılından bu yana çalışmaya devam ettim.
Böylece mezunlarımızın sadece kamuda değil, özel sektör ve sonrasında da konuyla ilgili tarım sektörü içerisinde yer alan derneklerde de çalışabileceğini söyleyebiliriz aday öğrencilerimize. Peki bu süreçte tarım ekonomisi eğitimi, ziraat mühendisi olarak çalışma performansına ve bugüne kadarki gelmende yardımcı olan konuları da anlatabilir misin?
Tabii ki. Tarım ekonomisi bölümümüzün aslında en önemli avantajı biz her bölümden, tarımın temel bölümlerinden dersler almak suretiyle kendimizi geliştirdik bu bölümde. Onun dışında biliyorsunuz ki teknik konuların yanında bu konuları ekonomiyle birleştirebilmek aslında çok önemlidir. Yani yaptığımız işin hayvan besleme olsun, bitki yetiştirme olsun, bunun ekonomisi aslında belki de en önemli husustur hocam. Biz bunu birleştirebilmeyi sağlıyoruz. Tarım ekonomisi bölümünde gördüğümüz eğitim ile. Bizim yem sanayisinde de en önemli husus aslında üretim maliyetleridir. Yani karma yemlerin hayvan ihtiyacını karşılayabilecek bilimsel temellerde üretilmesi, bunun en ekonomik şekilde üretilerek yetiştiricilerimize sunulması temel hedeflerdendir, temel esastır. Biz de tarım ekonomisi bölümünde tabii bu ekonomiyle ilgili, işletme ile ilgili aldığımız dersler, bilgiler sayesinde çeşitli verileri derleyip, bunları süzüp, analiz edip en uygun şekilde derleyip faydalı işler yapmaya çalışıyoruz.
Burada o zaman kısaca ben de bölümümüzdeki eğitim süreci nasıl ondan bahsedeyim. 4 yıllık bir eğitim veriyoruz biz Tarım Ekonomisi bölümü olarak. Öğrencilerimiz bu eğitimin ilk yıllarında ziraat mühendisi olabilmeleri için, mühendis unvanı alabilmeleri için bir takım temel mühendislik dersleri alıyorlar. Diğer fakültelerden çeşitli bilim dersleri alıyorlar. Aynı zamanda Ziraat Fakültesi'nde 11 tane bölüm var. 11 tane bölümden de teknik bir takım dersler alıyorlar. 3. ve 4. sınıflarda daha fazla tarım ekonomisi bölümünden dersler alarak mezuniyetlerini 4. sınıf sonunda sağlıyorlar. Dolayısıyla bir tarım ekonomisi eğitimi alan ziraat mühendisi ziraat fakültelerinin diğer bölümlerinden Örneğin tarla bitkileri bölümünden, bahçe bitkileri bölümünden, zootekni bölümünden, süt teknolojisi bölümünden, peyzaj mimarlığı bölümlerinden, su ürünleri bölümlerinden teknik dersler alarak bitkisel üretim, hayvansal üretim, balıkçılık gibi konularda teknik bilgilere sahip oluyor. Sonrasında ise 3. ve 4. sınıflarda daha fazla bunun ekonomisi ve politikasıyla ilgili uzmanlaşmasını sağlamış oluyor. Ve 4. sınıfta da mezun olduktan sonra ziraat mühendisi unvanıyla mezunlarımız mezun oluyor. Dolayısıyla mezuniyetten sonra herhangi bir kurumda ziraat mühendisi olarak çalışabilirler. Ya da tarım ekonomisiyle ilgili yine kamu, özel ve sivil toplum kuruluşlarında tarımın ekonomisi ve politikasıyla ilgili konularda çalışmalarına devam edebilirler. Tabii bir ürünü üretmek çok zahmetli bir iş ama ürün üretildikten sonra da senin dediğin gibi özellikle maliyeti, elde ettiği geliri ve sürdürülebilirliği, ekonomik sürdürülebilirliği de çok önemli. Bu nedenle bu tür konular tarımın ekonomisiyle ve politikasıyla ilgili konularda bu işin devamında ve toplumun da sağlıklı ve yeterli beslenmesi açısından da çok önemli. Bu açıdan yem sektörüne baktığımızda, senin çalıştığın yem sektörüne baktığımızda yine yem piyasalarıyla ilgili birçok konuları da takip ediyorsunuz, değil mi? Bu konularda da bilgi verebilir misin yem piyasasıyla ilgili?
Hocam şimdi şöyle, Türkiye'de yem sanayisinin gelişimi aslında 50'li yılların sonundan itibaren başlamış ve devlet öncülüğünde gelişmiş. Daha sonra ise 96 yılından itibaren tüm fabrikaların özelleştirilmesi sonucunda karma yemler özel sektörce üretilmeye başlanmış. Sektörde 560 adet faal fabrika bulunmaktadır. Bunlar da toplam 26,5 milyon ton civarında yem üretmektedir. Türkiye toplam yemi, karma yem üretimi bu şekildedir. Türkiye ürettiği bu karma yem üretimi ile Avrupa'da ilk sırada yer almakta. Dünyada ise 7. sırada yer almaktadır. Tabii mesleki açıdan baktığımız zaman bu karma yem fabrikalarında tarım ekonomisi mezunlarımız da çalışmaktadır. İşletme müdürü sıfatıyla.
Yani bizler karma yem sanayisi olarak aslında hayvancılığımıza destek vermeye çalışıyoruz. Karma yem nedir diye soracak olursanız hocam aslında hayvanların en ekonomik, en rasyonel şekilde beslenebilmesi amacıyla üretilen yemlerdir. Yani biz bu sayede aslında ülkenin yem kaynaklarını da korumuş oluyoruz bir yandan. Yani eskiden hani hayvan besleme nasıldı? Hayvanlara belli bazı ham maddeleri, yem ham maddelerini, işte hububatlar, kepekler, küspeler gibi bunların en ekonomik şekilde nasıl besleneceğini biz araştırıyoruz ve ona göre karma yemler üretip piyasaya arz ediyoruz. Biz de tabii Türkiye Yem Sanayicileri Birliği olarak burada sektörün sorunlarının çözülmesi amacıyla faaliyet gösteriyoruz. Yani bir takım sektörün sorunları var, her sektörün olduğu gibi. Bunları bakanlığımızla ve diğer bunların çözülmesi, geleceğe yönelik karma yem sanayini nasıl geliştirebiliriz? Bunlara yönelik çalışmalarda, faaliyetlerde bulunuyoruz.
Mezunlarımız dolayısıyla bu yem fabrikalarında da iş bulabilirler mezun olduktan sonra. Hayvancılık sektörüne baktığımızda Türkiye'de yıllar itibariyle hayvan sayısında artışı görebiliyoruz. Dolayısıyla gelecek yıllarda hem yem talebinin artacağını hem de hayvancılıkla ilgili çalışılabilecek yerlerin de sayısının ve potansiyelin de olduğunu burada söylemek gerekir. Sadece yem sanayi değil, diğer birçok hayvancılığa girdi sağlayan firmalarda da yine mezunlarımız iş bulabilirler. Hayvancılık dediğimizde sadece büyükbaş hayvancılık değil, küçükbaş hayvancılık, kanatlı sektörü ve yine balıkçılıkla ilgili de birçok firmanın bununla ilgili olduğunu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla bütün bu sektörler hayvansal gıda üreten sektörler ve insanların da gıda tüketimleri, özellikle hayvansal gıda tüketimleri de artarak devam edeceğine göre bu sektörde iş bulma potansiyelinin yüksek olduğunu yine burada söylemek gerekir. Peki uluslararası düzeyde acaba çalışma ortamları nasıldır? Mezunlarımız ya da diğer ülkelerde mezun olanlar yemle ilgili uluslararası firmalarda ya da uluslararası kurumlarda çalışma durumları nelerdir? Bunlardan kısaca bahsedebilir miyiz?
Tabii ki hocam. Şimdi şöyle, aslında bizim karma yem sanayimizin en önemli sorunlarının başında yem ham madde tedariği geldi.
Yani biz yem ham maddeleri konusunda neredeyse yarı yarıya yurt dışına bağımlı haldeyiz. Bu yüzden bizim uluslararası ticaretten kopuk olmamız diye bir şey söz konusu olamaz. Yani bizim bir şekilde ihtiyacımızı yurt dışından da temin edebiliyor olmamız gerekiyor. Ülkemizde bu konuyla ilgili faaliyette bulunan uluslararası firmalar olduğu gibi yerli firmalarımız da mevcuttur. Dış ticaretle ilgili çalışan birçok işte bu yem ham maddelerinin ithalatı konusunda soya, işte soya küspesi olsun, mısır olsun, bunun gibi ham maddelerin ithalatı konusunda faaliyette bulunan firmalarımız vardır. O yüzden meslektaşlarımız bu firmalarda da çok rahatlıkla görev alabilirler, çalışabilirler. Tabii ben onlara şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum hocam. Aslında bizim genel olarak ziraat fakültelerimizde bizim zamanımızdaki en önemli sorunların başında dil problemi geliyor hocam. Yani bizim mezunlarımıza ben kendilerini en azından yani İngilizce konusunda özellikle geliştirmelerini tavsiye ediyorum. Bizim bölümümüzde verilen dersler gerçekten hani çok yeterlidir, iyi seviyededir. Ancak hani bu dil konusunda da kendilerini geliştirdikleri takdirde uluslararası firmalarda ya da uluslararası ticaret yapan yerli firmalarımızda çok rahat iş bulabileceklerini düşünüyorum. Ayrıca tabii bizim günceli, yeni gelişmeleri çok iyi takip edebiliyor olmamız gerekiyor. Avrupa'da, dünyada hangi gelişmeler yaşanıyor tarım konusunda yayınları, bununla ilgili gelişmeleri takip edebilmek için çok iyi dilimizin olması gerekiyor. Yabancı dilimizin olması gerekiyor. Ben bu konuda tavsiyede bulunuyorum. Kendilerini bu konuda geliştirirlerse mesleki anlamda çok iyi yerlere gelebilirler, çok iyi yerlerde iş bulabilirler, çalışabilirler diye düşünüyorum.
Bu açıdan yine ziraat fakültelerinde 4 yıllık eğitim var demiştik ama birinci yılının İngilizce hazırlık olduğunu da söylemek gerekir aday öğrencilerimize. Öğrencilerimiz bölümümüze yerleştikleri takdirde eğer isterlerse tercihe bağlı olarak ilk yıllarında İngilizce hazırlık eğitimi alabilirler ve sonrasında birinci sınıflarına başlayabilirler. İngilizce gerçekten çok önemli. Tarım eğitimi almış bir mezun açısından, iş bulma açısından gerçekten çok önemli. Çünkü özellikle ticaret açısından Ya da diğer konularda özel firmalar, kamu firmaları İngilizce bilen mezunları tercih ediyorlar. Dolayısıyla mezun olacak öğrencilerimize ve aday öğrencilerimize İngilizce konusunda hem okuduğunu anlama hem de konuşabilme düzeyinde İngilizcelerine sahip olmaları gerektiğini biz de her seviyede söylüyoruz. Çünkü bizim de gözlemimiz mezun ettikten sonraki öğrencilerimizin çalışma durumlarına baktığımızda yabancı dili olan öğrenciler daha kolaylıkla ve kısa sürede iş buluyorlar. Bu nedenle İngilizce ve İngilizce yanında yine senin de dediğin gibi günceli takip etme, güncel konularda bilgi sahibi olma ve bir konuda uzmanlaşma da yine öğrencilerimizin iş bulmasını çok kolaylaştırıyor. Peki bu süremizde sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Aday öğrencilerimize bunların dışında son söz olarak ne söylemek istersin Serkan?
Ben gönül rahatlığıyla bölümümüzü tercih etmeleri tavsiye ediyorum kendilerine. Tarımına, tarımında yaşanacak olan gelişmelere inansınlar, bu bölümü tercih etsinler ve bu bölümü yaptıktan sonra da hiçbir şekilde kendilerini geliştirmekten vazgeçmesinler hocam. Yani sürekli yeni bir şeyler öğrenmeye heves etsinler. Toplantılara katılsınlar, sektör temsilcileriyle bir araya gelsinler. Tarımla ilgili konularda her şeye işte merak duysunlar. Bilimi takip etsinler. Çok iyi inanıyorum.
Peki, ben de çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize benim de bir tavsiye olarak söylemek istediğim, eğer doğayı seviyorsanız, çevreyi seviyorsanız, toprakla, hayvanla uğraşmayı seviyorsanız ziraat mühendisliğini tercih edebilirsiniz. Sonuçta başarılı olmak, bir kişinin yaşamda ve çalışma ortamında başarılı olması mesleğini sevmesiyle ilgili. Eğer bu işi seven öğrencilerimiz, bu konulara seven ve ilgi duyan öğrencilerimiz çok kolaylıkla yazabilirler ve bu 4 yıllık eğitimi kolaylıkla ve zevkle, sevgiyle uğraşarak başarabilirler ve mezun olabilirler.
Bu tavsiyelerle bugünkü mezun öğrenci buluşmalarımızı burada bitirelim. Çok teşekkür ederim katıldığın için. Umarım bölümümüzü tercih edecek aday öğrencilerimiz bu sohbet sonrasında kafalarında daha iyi canlanmış olur. Neler yapıyoruz ve nerelerde çalışabiliyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum. Yayın herkese.
Peki, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkürler.